Herkese tekrar merhaba, iyi akşamlar. Ben gene en organik, huzur bulduğum ortamımdayım. Umarım hepinizin keyfi, huzuru, sağlığı, neşesi yerindedir. Zor bir Kasım ayı geçirdik. Aralık hoş geldin <laughs> demek istiyorum. Nasıl geçer? Bir kalpsel anlamda, kalpsel yolculuğumuzda Aralık ayında bizi neler bekliyor? Bunun için bir işin açıkçası yayın yapmak istedim. Bir video çekmek istedim. Gene en sevdiğim huzurlu ortamımdayım. Buranın bu güzel enerjisi hepimize geçsin. Kalbimizden, gönlümüzden, zihnimizden düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, dilediğimiz ne varsa Aralık 2023'te ışık hızında bizleri bulsun diyorum ve buna niyet ediyorum. Şimdi şöyle bir planım var. Aralık ayını 3'e bölerek ilk 10 günlük periyot, ikinci 10 günlük periyot ve son yılbaşına kadar ki süreçte bizleri kalpsel anlamda neler bekliyor? Kalbimizden geçen, geçirdiğimiz, birlikte olduğumuz kişi olabilir, platonik olabiliriz, belki ayrı olabiliriz, sorunlarımız olabilir, iletişim kopuklukları olabilir ki Aralık ortasında Merkür'ümüz Oğlak Burcu'nda geri harekette bulunacak 3 Ocak'a kadar. Hepimiz için, tüm kolektif için bu cumartesi gününden güzelliklerin olmasını içimden geçiriyorum. Ve evet, niyette bulunuyorum. Kalp yolculuğumuzda bizleri neler bekliyor Aralık ayında? Buna niyet ediyorum. En doğru, en net bilgileri almaya niyet ediyorum. Biraz rüzgar var, fazlaca lodos var bulunduğum bölgede. O yüzden umarım kağıtlarım uçmaz. Bir tane Rumi kartımdan <laughs> uçtu. Şu an yayında olduğum için bahçeden dolanıp gitmem gerekiyor. Biraz sürüyor. O yüzden umarım hemen kutusuna kaldıralım ki diğer kartlar uçmasın.
Evet, bakalım. İletişimsiz olanlar, birlikte oldukları kişiyle, ayrı olanlar, haber bekleyenler ya da biz birlikteyiz, çok iyiyiz, Aralık ayında neler geliyor ilişkimiz için diyenler olabilir. Hepsine burada ışık tutmaya çalışıyorum. Bakalım enerjiler ne doğrultuda. Sonra minik bir eril dişil konuşturması da yapalım. Madem kalplere gidiyoruz. Evet. Şimdi bu ufak destemden de eylem boyutunda bizleri neler bekliyor, gerçekleşecek olan. Hop, biraz rüzgar çıktı gene. <laughs> Uçmasın. Kartlarım. Hızlı gelişmeler olacak mı? Beklediğimiz haberler gelecek mi? Küsler barışacak mı? Evet, hadi bakalım. Eylem boyutunda bizleri Ocak dedim. Çok hızlı geçiyorum ben ayları. <laughs> Ama öyle değil mi zaten? Aralık 2023'teyiz. Bir sene nasıl geçti? Anlayanınız var mı? Benim gerçekten yok. Gerçekten yok. Evet, şimdi hemen bunların altına üçer tane eril kartım. Aklım hala Rumi kartımda. <laughs> İnşallah çok uzağa gitmez. Evet. Bakalım. Erillerimiz neler söyleyecek bizlere? Şimdi de dişillerimizi konuşturalım. Çok organik bir ortamdayım <laughs> gördüğünüz üzere. Kediler.
Ama çok da huzurlu bir taraftan da. Haydi bakalım. Şimdi dişiller erillerimize neler söylüyor? Bunu da hızlıca çektim. Hatta ben şu Rumi kartımı, kartlarımı, destemi şuradan alıp yanıma koyacağım. Melek kartımı da buradan alacağım. Evet, hazır mıyız? Aralık ilk 10 günlük süreçte bizleri neler bekliyor? Oo. <laughs> Peki. Ohohoho. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oho, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel geldi gerçekten. Sadece sizden ufacıcık bir müsaade rica ediyorum. Donduruyorum. Rumi kartımın bulup geliyorum.